ARAPGİR TV izleyicileri, hepinize merhabalar. Bugün size uzunca bir aradan beri çekmediğimiz videolarımıza bir yenisini kazandıracağız. Arapgir'imizin Sıla'dan Gurbete Mektubu Arapgir Postası'nı tanıtmaya çalışacağız. Arapgir Postamız Arapgir'imizin ilk ve tek yerel gazetesi. Sayın Nevzat Sezer, merhum Nevzat Sezer'in kurduğu ve oğlu Kamuran Sezer'in devam ettirdiği gazetemiz 1 Haziran 1954 tarihinde yayın hayatına başlıyor. Elimde eski tarihli bir gazete var. Şöyle tarihini göstereyim size. 12 Kasım 2021 tarihli bir gazete. Gazetemizin son sayılarından da size kesitler sunardık ama önemli olan gazetemizin tanıtımı ve video çekildiği andan itibaren de sürekli tarihi değişiyor. Arapgir Postası dediğimiz gibi 1954 tarihinde yayın hayatına başlıyor. O zamanki kurucusu Nevzat Sezer ve Vahap Aydınlar. Günümüzde Kamuran Sezer ağabeyimiz gazetenin hayatını devam ettirmesini sağladı. Arapgir Postası'nın ana sayfası şu şekilde. Arapgir Postası'ndaki haberler genel olarak bu şekilde ikiye bölünmüş şekilde giriş yapılıyor. Çok nadiren sürmanşet bulabilirsiniz. Çünkü haber yoğunluğu çok fazla oluyor ve haftada bir defa çıktığı için gazetemizde çıkan haberleri taze taze yayınlamak için bazen böyle sayfayı iktisatlı kullanmak gerekebiliyor. 12 Kasım tarihli gazetede şöyle bir bakalım isterseniz neler olduğuna dair. Çok ilginç haberler var. Mesela Arapgir'de 3 adet bilimsel kongrenin yapıldığı haberi var. Çarşı Camii'nin şerefesindeki çatlaklardan haber veriyor. Bu Çarşı Camisi Milliva Ahmet Bey Camii. Arapgir'in de çok eski camilerinden birisi. Buğday Meydanı'nın olduğu mevkide. Tabi bu tarihi yapı 1750 yılında inşa edilmiş. Dönemin Arapgir Bey'i Milliva Ahmet Bey tarafından inşa edilen cami sanırım bir tadilat istiyor. Son zamanlarda cami olduğu gibi değiştirilmişti. Bayağı bir köklü tadilat yapılmıştı ama demek ki artık minarede tarihe yenik düşmüş. Elden geçirilmiştir illaki. Burada da belediyemizle alakalı haberler var. Arapgir Belediyesi'nin gerek yaptığı icraatlar ve gerekse ihalelerle ilgili en yakın haberleri, en taze haberleri Arapgir Postası'nda bulabiliyorsunuz. Arapgir Postası'nın önemli alanlarından biri de Çimdik. Burada Sezer mahlasıyla yazılan Çimdik'te bazen böyle güncel olaylara hafif bir çimdik atılıyor. Zaten ismi de oradan gelmekte. Arapgir Postası'nın 68. yılı dolayısıyla mesajlar gelmiş ama dediğim gibi gazete eski tarihli bir gazete. Gazetenin ben de bir dönem köşe yazarlığını yapmıştım ama daha sonra yoğun iş hayatımız, tempomuzdan ötürü artık yazamıyoruz. Ama 2009 yılından itibaren 2018 yılına kadar gazetede köşe yazarlığı yapmıştım. Şimdi benim yazı yazdığım köşeyi de size göstereceğim. İkinci sayfasına bakalım isterseniz. Burada artık köşe yazarlarının yazıları başlıyor. 68. yıl münasebetiyle gelen tebrik yazıları var burada. Bedrettin Keleştimur yazmış. Mahir Bey yine uzun zamandır gazetenin köşe yazarlığını yapan, ilçemizdeki bir eczanenin de sahibi olur kendisi. Gerçekten uzunca zaman Mahir abi yazılar yazıyor. Evet, Arapgir Postası'nın klasikleşen köşelerinden birisi de taziye mesajları. Bunlar Artık Arapgir Postası'nın olmazsa olmazları ve Arapgirlerin de aslında birer kültürü oldu bunlar. Bu arada şurada küçük ilanı da göstereyim. Malatya'ya Bakış gazetesi Kamuran Bey'in Malatya'da çıkardığı ve bilgisayar ortamında çıkan, basılı çıkmayan bir gazete. Bir dönem basılı çıkıyordu ama artık bilişim teknolojisine ayak uydurdu. İnternet üzerinden yapılıyor. Burası düşünenlerin düşündükleri bölümü. Burada sürekli yazılar yazmayan, dönem dönem yazılar yazan kişilerin yazıları paylaşılıyor burada. Şurada yine bir köşe yazarı var. Şef Ali'den Lezzetler. Burası aynı zamanda benim eskiden köşe yazılarını yazdığım kısımdı. Fakat dediğim gibi yani artık 2018 yılından itibaren yazmayı bıraktık, yazamıyoruz. Evet, yine burada cenaze haberlerinin yanı sıra satlık menkul ve gayrimenkullerin ilanları da var. Arapgir Postası sadece yöresel haberler değil, aynı zamanda genele yönelik de haberler çıkar. Mesela burada sağlık köşesi var. Burada sağlıkla alakalı yazılar yazılıyor ve gerçekten yıllardır bu sağlık köşesi devam ediyor. Şurası da Arapgir Postası'nın benim en sevdiğim yeri. 40 yıl önce Arapgir Postası. Tabii 68 yıl yayın yapan bir yerel gazeteden bahsediyoruz ki Türkiye'nin en uzun süre ve kesintisiz olarak yayın yapan yerel gazetesi özelliğini taşıyor Arapgir Postası. Yani ne 80 ihtilali, ne 60 ihtilali, ne 70 olaylar hiçbir zaman yaşanan ekonomik krizlerde dahil Arapgir Postası'nın yayın hayatını durdurmadı. Tabii bu da artık bir arşiv, bir kültürü barındırıyor. Mesela 40 yıl önce Arapgir Postası 10 Eylül 1982 yılında ki haberleri görebiliyorsunuz. Mesela o zaman gazete 10 liraymış. 1446. sayısı yayınlanmış ve o zaman 28. yılıymış. İlimiz valiliğine Kurtuluş Şişman Türk getirildi demiş. Ha, evet. Malatya Vali görevini sürdürmekte olan Aydın Özakın'ın Kırşehir Valiliğine atanmasıyla boşalan ilimiz valine Merkez Valisi Kurtuluş Şişman Türk atanmış demiş tabi o zamanlar. 82'lerdeki Malatya Valisi. Yine bir atama haberi var. Verem Savaş Daire Başkanlığı'na bir ekip gelmiş Arapgir'e. Evet, okullar 13 Eylül'de açılıyor haberi var. 82-83 öğretim yılına başlayacaktır demiş. O tarihlerde ben daha doğmamıştım. Evet, Arapgir Postası'nın bir diğer köşesi de bulmaca köşesi. Bunu gazetemizin emektarlarından Mehmet abimiz hazırlıyor. Kendisi gerçekten gazetenin uzun süre hizmet eden gönüllerinden birisi. Çok da hoş bir yer. Bir iki sefer de ben bulmaca gönderdim. Köşe yazılarından ayrıca artık belki fırsat bulursak tekrar yazarız. Evet, Kaplıca Gezisi. Bu da yine Kamuran abimizin başkanlığını yaptığı Kültür Derneği'nin hemen hemen her yıl klasikleşen bir şekilde yaptığı Kaplıca Gezisi'nin haberi. Bu yılda, yani ben bu videoyu çektiğimde yıl 2022 idi. Bu yılda yapılmıştı. Bu numarayı arayarak dernek yönetimine irtibata geçebilirsiniz. Özellikle Malatya'da yaşayan Arapgirlerin takip etmesini tavsiye ederim. Bir teşekkür yazısı vardı. Onu göstermiyorum artık. Arapgir Postası'nın bir diğer sayfası 5. sayfaya geldik. 5. sayfada da bir avukat köşe yazarımız var. Ekrem Çatalkaya. Kendisi bu alanda, yani hukuki alanda, kendi branşıyla alanda uzun süredir, yine yıllardır okurlara bilgiler sunuyor. Bakın burada da bir iletişim bilgisi var. Kendisine ulaşmak veya fikir danışmak isterseniz kullanabilirsiniz.
Arapgir Postası'nın yine klasikleşmiş bir diğer bölümü şiirler bölümü. Burada da dönem dönem şiirlerim paylaşılmıştı. Bakınız şöyle uzunca bir giden sayfa var. <laughs> Gerçekten sığmıyor. Feramuz Öztürk, Kirkor Yeteroğlu. Kirkor Yeteroğlu Yaylacıklıdır. Ödüllü bir yazardır. Arapgirlidir kendisi. Bedrettin Keleştimur abimizin de bir şiiri paylaşılmış. Bir diğer Arapgir Postası'nın emektar yazarlarından Hüseyin Başdoğan var. Hüseyin abinin mail adresi çok hoşuma gider. dedembabaannem@hotmail.com diye. Burada yıllardır gazeteye emek harcayan gönüllü yazarlardan birisi. Bu arada bu köşe yazarlarının hiçbirisi herhangi bir maddi beklenti içerisine girmeksizin tamamen gönüllülük esasıyla yazılar yazıyor. Sizler de yazı yazmak isterseniz Arapgir Postası'nın en sonunda iletişim bilgilerini vereceğim. İrtibata geçerek Kamuran Bey'e iletebilirsiniz. Gazetenin prensiplerine uyan, yayınlanma tasını geçen yazılar değerlendiriliyor, yazılıyor. Ama gönderdiğiniz her yazı mutlaka gazete ekibi tarafından inceleniyor. Bundan da şüpheniz olmasın. Evet, yine gelen okurlardan gelen mesajlar. Mesela Mehmet Ali Tanrıvermiş, Onlar Dernek Başkanı var. Hüseyin Özdemir, Erol Hakan, Erol abi de yıllarca Arapgir'e emek sarf etmiş bir abimiz. Cemal Sabrioğlu, Arapgir'in köklü ailelerinden birinin günümüzdeki yaşayan fertlerinden birisi. Burada da Şerif Aydemir var. Şerif abi yine ehli kalem olan insanlardan birisi. Ve not defterinden süzülenler kısmı da uzunca süredir yayınlar yapıyor. Okuyanlar, takipçileri bilirler. Bakın mesela Arapgir Postası'nın bir diğer özelliği de şudur. Düşünenlerin düşündükleri bölümü çok uzun olursa veya yazdığınız makale çok uzun olursa kesilmez. Yani %99'u çok aşırı uzun olarak tabii ki kesilmek zorunda kalabilir. Diğer haftaya sarkabilir ama genellikle yazmış olduğunuz yazılar aynı sayıda mutlaka ve mutlaka paylaşılıyor. Bu çok önemli bir durum. Neden çok önemli bir durum? Özellikle yazarlar bilirler bunu. Yazdığınız metnin anlam bütünlüğünün bozulmaması adına yazılan yazının aynı sayıda neşredilmesi çok önemlidir. Arapgir Postası tabii 68 yıl, 70 yıl artık öyle söyleyelim. Bir iki bunları asla göz ardı etmiyor. Burada da Ferit abi var. Ferit Kotan kendisi yıllarca Ankara'daki derneğin başkanlığını yürütmüş. Aynı şekilde Arapgir'in mihenk taşı diye isimlendirileceği karakterlerinden, kişilerinden birisi. O da cüzdanımda gizlediğim fotoğraf diye bir yazı göndermiş. Evet, burada da haberler devam ediyor. Mesela ana sayfadaki haberler buraya yerleştirilmiş bir tanesi. Sanırım ana sayfaya sığmadı. Çünkü o hafta belli ki çok yazı var. Bakın yine aynı şekilde vefat, satlık haberler. Arapgir Postası'nda bu tür haberler artık çokça yer buluyor. Tabii ki bulacak çünkü Arapgir'in tek neşriyatı bu ve bunlar Arapgir Postası'nın da olmazsa olmazları oldu. Bu arada ana sayfada küçük bir ayrıntı göstereyim size. Mesela bakın şurada bir haber diyelim. İşte Eynir'de hazineye ait taşınmaz tıbbi aromatik bitkiler yetiştirmek üzere kiraya verilecek diye bir haber var şöyle. Bakın haberin burada bitmemiş, kaçıncı sayfada devam ettiği yazıyor. Burada da var aynı şekilde. 8. sayfada devam edecek demiş. Özel bir firma tekstil atölyesi açacak diye geçmiş. Böylece okurlara kolaylık sağlıyor. Yani direkt haberin kaçıncı sayfada olduğunu hemen görüp oraya geçebiliyorsunuz. Bu da Arapgir gücü. Şimdi biz Arapgir'deki spor kulüplerimizi henüz tanıtmadık. Onlarla ilgili video çekmedik. Daha önceden Arapgir Spor'un o zamanki teknik direktörü Herkül Koca ile bir röportajımız var. Sayfamızda görebilirsiniz. Ama Arapgir gücü o zamanlar daha yeni kuruluyor bu sayı olduğu zaman.
2020'de kurulmuştu zaten. Gazete dediğim gibi 2021'in eski tarihli bir gazete. Arapgir Gücü'nün hazırlık maçlarına çıktığını gösteriyor. Arapgir Gücü yani kulüp başkanıyla yapacağımız röportajlarda daha iyi göreceksiniz bunu. 2022 yılında, yani tabii topu 2 yılda çok ciddi başarılara imza attı. Burada da yine başka haberler var. Şöyle göstereyim. Burada Şef Ali Açıkgöz Makedonya'daymış. Ve burada bir duyuru var. Bakın, Arapgir Kültür Derneği. Turgay Akşahin'in ağzından çıkan bir duyuru var. Bu da yine yarım sayfa olarak paylaşılmış. Bu arada Arapgir Postası'na ilan vermek isterseniz en sonunda göstereceğim ben iletişim bilgilerini. Oradan ulaşabilirsiniz. Arapgir Postası'na ilan vermenizi tavsiye ederim. Gerçekten abonelerine, Arapgirlere çok geniş bir kitleye ulaşıyor. Ben bir dönem İstanbul ve Ankara temsilciliği de yaptım. Oradan biliyorum. Çok çok ciddi sayıda abonesi var. Evet, burada da bilgilerimiz var. Arapgir Postası haftalık siyasi müstakil gazete diye. İdare merkezinin adresi burada. Hükümet Caddesi'nde, belediye pasajında. Bu Arapgir'deki adresi. Numarası da 0422 811 30 16. Malatya'daki büroda Fuzuli Caddesi üzerinde, ana cadde üzerinde, Hamikoğlu Sokak'ta, Özlem Apartmanı'nda. Malatya'da aramak isterseniz 422 324 25 85 numaradan arayabilirsiniz. Sahibi Kamuran Bey, Kamuran Sezer. Sorumlu Yazı İşleri Müdürlüğü'nü de yapıyor aynı zamanda. Hukuk danışmanı Ekrem Çatalkaya, az önce yazısını göstermiştim sizlere. Arapgir Postası'nın internet sitesi de var. Gazeteye makale atmak isteyenler, reklam vermek isteyenler, abone olmak isteyenler malatyabakis@gmail adresine, gmail.com adresine mail atabilirler. Abone ücretleri bu eski ücretler. Buradaki ücreti ciddiye almamanızı tavsiye ederim. Yani şu ücret değişmiş olabilir. Ama şuradan alttaki IBAN numarasından ücretleri yatırabilirsiniz. Az önce verdiğim numaralardan arayıp kendileriyle bizzat görüşebilirsiniz. Bu arada Sezer Offset aynı zamanda davetiye basımı gibi farklı işler de yapıyor. Bu şekilde de irtibata geçebilirsiniz. Arapgir Postası ile alakalı şikayetlerden bazıları şunlar. Ben hani gönüllü muhabirliğini yaptığım zaman, köşe yazarlığını yaptığım zaman da çok karşılaştık. Arapgir Postası ile alakalı en fazla şikayet gazete zamanında elimize ulaşmıyor ya da gazetemiz gönderilmedi şeklinde. Değerli izleyicilerimiz, gazete günü gününe veriliyor. Bakın, Arapgir Postası Cuma'dan Cuma'ya yayınlanır. Her cuma günü Arapgir Postanesi'nden postaya verilir ve adreslere Arapgir'deyken de gidip gazeteyi gördüğüm zaman da biliyorum. Sıkıntı şöyle posta kanalında oluyor ve bazen dağıtıcılardan kaynaklanıyor. Ya adreslerini tam bulamıyorlar Ya da postadaki süreç uzuyor. Aksi halde yani Arapgir Postası niye gazeteye göndermesin ki? Yani gazeteyi gönderip satmak varken, daha geniş bir ağa sahip olmak varken neden göndermesinler? Elbette ki gönderiliyor ama maalesef postadan dolayı bazı sıkıntılar yaşanıyor. Bilginiz olsun. Yine bununla alakalı herhangi bir şikayetiniz olursa Arapgir Postası'nı arayıp görüşebilirsiniz. Sayfamıza abone olarak, beğenerek, yorum yazarak bizlere destek olmanızı sizlerden istirham ediyoruz. Arapgir'imizin Sıladan Gurbete Mektubu Arapgir Postası'nı elimizden geldiğince tanıtmaya gayret ettik. Umarım beğenirsiniz.